Arkadaşlar bugün sizlere Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Ama öncelikle bir tane konuşma yapmak istiyorum çünkü anlarsınız ya, usulü uygun değil. Yeni kanal açmışım ve konuşma yapmamışım. Olmaz. İlk önce benim bütün arkadaşlarım, bütün en yakın arkadaşlarım bir tane YouTube kanalı açtı. Ben de biraz kıskançlık olduğu için dedim benim niye yok? Onların var, benim niye yok? Ben de bir tane YouTube kanalı açtım. Şimdi buraya Tlauncher yazıyoruz. T-Launcher'a zaten ben bu sitenin linkini aşağıya bırakırım. Bu Tlauncher bir tane launcher adı üzerinde. Bu launcher'da istediğiniz bütün şeyleri oynayabiliyorsunuz. Minecraft'ın bütün sürümlerini oynayabiliyorsunuz. Bütün sürümlerini oynuyorsunuz yani. Mesela bir nokta işte daha doğrusu ilk çıktığı sürümden ta son sürümüne kadar, yani 1.17'sine kadar oynayabiliyorsunuz. 1.17'ye kadar yani. Burada Download TL var. Download TL'e tıklıyoruz. Platformunu seç diyor. Biz Windows'cuyuz. Biz bilgisayarcıyız. Hemen gördüğünüz gibi indi. Buradan bunu kapatıyorum. Şimdi açalım hemen T-Launcher'ı. Arkadaşlar ben T-Launcher'ı kurdum fakat yani lanet olası program kaydetmemiş. Senin gibi program olmaz olsun. Ben de ne olur ne olmaz diye fotoğraflarını çekmiştim. İyi ki de çekmişim valla. Şimdi ilk açtığımızda T-Launcher'ın setup'ını ilk açtığımızda welcome diyor. Buradan continue diyoruz. Ondan sonra böyle bir sayfa geliyor. Burada bir tane lisans kabullenmesi var. Buradan biz onu kabul ediyoruz yani. En üstteki şıkka tıklıyoruz ve continue diyoruz. Ondan sonra ready to install, yani indirmeye hazır. Bu yani işte C diskine bu şey inmeye hazır diyor bu launcher. Buradan tekrar continue diyoruz ve indirmeye başlıyor. İndirdikten sonra da additional task ne olduğunu bilmiyorum. Burada bize seçenekler sunuyor. Nasıl desem, yani bilgisayarın masa üstünde bir tane shortcut, yani kısa yol oluştursun mu diyor. Biz burada tik atıyoruz. Run Tlauncher, yani T-Launcher'ı başlatsın mı diyor. Ona da continue diyoruz. Ve oyun başlıyor. Hadi bakalım bir de oyuna geçelim sizin eşliğinizde. Bir oynayayım bakalım nasılmış, çalışıyor muymuş. Evet arkadaşlar, Tlauncher açıldı. Gördüğünüz gibi 2.75 sürümü. Burada release, yani sürümlerini gösteriyor. Ben 1.16.4'te oynayacağım. Tabi siz 1.16.5'te de 1.16.7'de de oynayabilirsiniz. Yani buradan en aşağıdakini, yani ilk sürümünü 1.0'da oynayabilirsiniz. Ama ben 1.16.4'te oynayacağım. Çünkü canım istiyor. Size ne? Buradan kullanıcı isminizi giriyorsunuz. Alperen Bey yazdım ben. Buradan Enter the Game diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o oyun açıldı. Buradan online de oynayabilirsiniz. Ama ben tek oyunculu, videoda sorun çıkmasın diye tek oyunculu oynayacağım. Ben önceden bir tane dünya oluşturmuştum. Yeni dünya diye. Bir oyunu denedim çalışıyor mu diye. Buradan seçilen dünyada oyna diyelim. Evet, oyun açıldı. Tabi biraz kasıyor video çektiğim için. Burada benim kedim var. Bir tane kedi sahiplendim. Yani yüreğim var. Çok yürekli bir oyuncuyum. Otur lan burada. Otur lan. Heh. Kesinlikle kediye şiddet uygulamıyorum. Yani çok iyi bakıyorum kendisine gördüğünüz gibi. Yani çok etli butlu bir kedi yani. O kadar yedirtiyorum. Anladınız siz. Oyun böyle sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Buradan böyle bakabiliyorsunuz envanterinize de. Buradan taş maş, yani oyun güzel. İsteyen indirsin, oynayabilir. Hadi bakalım, görüşürüz.